Herkese merhaba Sims severler ve kanalımda olanlar, olmayanlar, video denk gelip açanlar veya abone olup zil tuşuna basıp bildirimleri açtığı için burada olanlar. Hmm, onlar yok galiba. Çünkü onlar çok az. Onların artması gerekiyor. Yoksa güzel videoları kaçıracaklar. O yüzden sen de eğer güzel videoları kaçırmak istemiyorsan ve Sims seviyorsan abone olmayı, zil tuşuna basıp bildirimlerini açmayı unutma. Ve bu videoyu sonuna kadar izlersen, beğenirsen beğenmeyi ve yorumlarda da fikrini belirtmeyi unutma. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü haftamız başlıyor. Ve tabii ki dördüncü haftamız başladığına göre buradaki açıklamaları da okuyor olacağız ve ben size çeviriyor olacağım. Şimdi söylüyorum neler yazıyor. Öyle ki benim en sevdiğim çiçek ölüm çiçeği diye bize söylüyor Grim Reaper. Bununla birlikte de ölümün favori çiçeği ve ölümle flörtleşme görevlerini tamamla. Ölüm çiçeğini yani Death Flower'ı e, hayata geçirmek, döndürmek için yetiştir gibi bir de e, tabii söz en sona da eklemişler. Yani bu bölümde ölüm çiçeği yetiştireceğiz. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Ama sonuçta görevler bizi yönlendirecek. Aynı zamanda da Grim Reaper'la flörtleşmemizi istiyor. Evet. Aynen öyle. Çok mantıklı <laughs> görevler gerçekten. Görevlerimize hemen göz atıyoruz. üç tane çiçek ile konuş. Bunun dışında da ambrosia ile ilgili araştırmayı tabletten, telefondan ya da bilgisayardan yap diyor. Şimdi bilgisayardan yapalım. Bilgisayarımız varken otomatik olarak hemen onu kullanalım. Ve gelen çıkan şeyleri okuruz. Onları bir anlarız. Ölüm çiçeği Grim Reaper'ın ya da işte Azrail de diyebiliriz ama sonuçta tam öyle çevriliyor mu bilmiyorum. En sevdiği çiçektir. Bir sim ölürken bu çiçeği ona verirsen ölen kişinin tekrardan yaşamasına Grim Reaper izin verir diyor. Şimdi buradan anladığımız kadarıyla nar ve orchid de sanırım orkide olsa gerek birleştirildiği zaman ikisi arkadaşlar bizim çiçeğimiz ortaya çıkıyormuş. Evet, bir ölüm çiçeği yapmamız gerekiyor. Ölüm çiçeği için de bizim bunlara ihtiyacımız var. Biz bu çiçekleri nereden bulacağız? Bir de üç tane çiçekle konuşmam gerekiyor. Hangisiyle konuşacağım? Bunların hiçbiriyle konuşamıyorum.
Ha, konuş bununla. Konuşabiliyor muyum? Konuş. Konuş kardeşim. Bu ağaçla da konuş. Ağaçlarla konuşma günü bugün. Diğer bütün çünkü bitkiler ve çiçekler e, çıkmadıklarından ötürü onları kullanamıyoruz.
Usale Kanapa. Nuloy Sawata. Risala Kumbar. Ebony Sharg.
Ama bizim yani başka konuşabileceğimiz bitkimiz yok.
Ibabachino. Prefisam Serve.
Üç tane diyor. Allah aşkına Prank Day ne alaka şimdi? Biz burada event yapıyoruz.
Figarang. Kitsune.
Oo, bir de bakın bunlar var.
Frodi Maruthe.
Bunlar da böyle büyük görevler oluyor. Bunları da yapmamız gerekiyor. Gelecek olan e, haber bültenini arkadaşlar hemen hızlıca söyleyelim. Yani gelsin işte karakterimiz gitsin onu da söylesin. Şimdi üç tane bitkiyle konuş diyordu ya. Bir daha bununla konuşursam sayacak mı? Çünkü farklı farklı bitki olmasını lütfen düşünme yani. Çünkü olmuyor. Bizim bitkilerimizde ne yazık ki tamam saydı, sıkıntı yok. Mailimiz de hızlı bir şekilde gelecek dedi. Geldi. Ama geldi gitti ama. Adam maili getirir gibi yaptı gitti biri. Yanlış görmüş de olabiliriz tabii ki. Şimdi Grim Reaper'la flörtleşmem gerekiyormuş. Neden ben de bilmiyorum ve bir aspiration görevi tamamlamam gerekiyormuş. Evet, criminal işine girmek bir aspiration görevi. Bununla birlikte dört simin bizden nefret etmesi gerekiyor. Bence kötü bir insan olmak yerine criminal işine girelim, sonra çıkarız. Yani önemli olan görev tamamlamak. Criminal işini buradan bulalım. Daha sonrasında ise hemen işe girelim. Ha ha, girdik. Ve görevimizi tamamladık. Şimdi buradan direkt çıkabiliriz. Demote dersem çıkıyorum galiba ama o zaman üzülürüz diye düşünüyorum. Hile kullanmayalım. Direkt buradan işten ayrılalım.
Dopo. Saba Fanirsh.
Quit job canım. Bizim başka işimiz var.
Uchima.
Yani bizim böyle bir işe
Anduma Ganira. Thinica Set.
vakit ayıracak vaktimiz yok. Aa, hediye gelmiş, bir dakika.
Clever take out.
İşten ayrıl. Üzülme, boş ver, üzülecek durumda değiliz. Hediyemizi aldık. Hey, bir tane daha. Oo, sonra dövme geliyor. Dövmeyi de bu arada kullanırız. Ayakkabıyı da giydirmemiz lazım. Bakın bunları da koymamız lazım. Bunlar hep duruyor. Julia beni arama. Arada sırada. Aa, bunu koyamıyorum. Neyse böyle koyabildim. Julia niye arıyor? Aman git ya, yap bana ne Julia yani. Şu anda uğraşamam seninle. Bu arada neden haber bülteni hala gelemedi ya? Aa, işini yapmıyor bu postacılar ama.
Grim Reaper gelse de bir Grim Reaper'la flörtleşse bu. Ondan sonra Grim Reaper'ı yollarız.
Ringa Yum. Bahira.
Güle güle deriz. Hoş geldin Grim. Şimdi bizim arkadaşlığımız var. O yüzden flörtleşsek kabul eder diye düşünüyorum. Yani kaçmaz. Onun görünüşüne iltifat et. Çok karanlıksın, çok gizemlisin, simsiyahsın, bayıldım sana de. Öyle bir şeyler de işte.
Oh, Finaza.
Bak arkadaş olmasak böyle sarılır mı? Ya.
Rebo Fabane, huh?
Sarılmaz.
Ah, Pana Diola.
Evet, romance e, yeteneğimizi de açmış bulunmaktayız.
Fenica Fene. Ispalip Granina.
Bu karakterimize belki romantik olmak uymuyor ama yapacak bir şey yok.
Blue, Kuzupi, Muchi Peachy.
Evet, bunun dışında başka bir şey yapmamıza gerek yok. Yani bu geldiğinde direkt bunu açacağız. Burada da Date Flower yapmamız gerekiyor.
Brenkamint, Fina Ithel M.
Sonunda postacı işini yapmaya karar verdi. Bu arada niye Travis bizim evimizin burada yani gerçekten? Gider misin Travis kanka? Yani niye geldiğini anlamıyorum.
Sabine Saquinario.
Bu arada oyun neden bize bedava kulaklık verdi şimdi durup dururken? Amacın ne? Sat. Hiç gerek yok. Kanka şimdi e, bana söylesene yani ben şimdi ölüm çiçeğini nasıl yapayım? Yani bende o bitkiler yok da. <laughs> Hani neyse, bu bitkileri yetiştirmemiz gerekecek. O kesinlikle belli oldu. Tohumlarını bulmamız gerekiyor. Şimdi başlangıç bitkisi ve başlangıç meyvesinden bir deneyelim ama çıkarlar mı bilmiyorum bu arada. E, buraya baktığımızda da ah ne? Telefondaki ev kısmındaki yerden, bölümden diyor, söyle diyor. Ben de gidiyorum. Bakın tohum alıyorum ki zaman geçsin diye. Meğersem buradan söyleniyormuş. Evet, bin üç yüz milyonumuz tabii ki de var. Biz parayı kazandık. Hem de görevler yaparak. Şimdi bunu sipariş et gelsin. Okey. Okey. Oo, son bir tane şey kaldı. Son bir tane malzeme daha sonrasında yapabileceğiz. Neyse, bir ödül daha açmışız. Onları, ödüllerimizi bir toplayalım efendim. Bayağı bir ödül. Of var ya, şu anda hem Create a Sim'e gireceğiz. Hem Build moda gireceğiz. Bir sürü ödül aldık. Evet. Bella'ya da çok yakışmış bu arada. Bir tane iksir aldık ve bir tane de resim aldık. Bir tane tablomuz var ki onu kesinlikle asmalıyız bir yere. Geçen bölümde almış olduğumuz bisikletimiz var. Onu da bulalım. Ve bakın ödülümüz burada. Simsiyah versiyon. Oha, kocaman. E, koyacak yer yok.
Buraya koyayım. Siz görün diye buraya koyayım. Evet. Lady Mimsy'nin bir fotoğrafı arkadaşlar. Ee, böyle çizilmiş bir tablosu. Bakın. Aa, yanmış tablo. Oha, çok güzel detay. Önceki bölümleri izlemediyseniz bu Lady Mimsy'nin kitabı geldiği zaman sanırım bahsetmiştim. Windenburg'de malikanede yaşadığını, bir gizem olduğunu oraya gidip öğrenebileceğiniz. Ama ben size biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu kadının e, bir kocası var. Bunlar bir malikanede yaşıyor, bir büyük bir evde ve ilişkileri de çalkantılı. Çünkü bu kadın çocuk istiyor ama adam istemiyor. Adam böyle resimlere takıntılı bir adam. Resim çiziyor falan böyle. Bu kadın da işte adamın tablolarında yer almış demek ki, ki kadının bir portresi var. Bir gün evde yangın çıkıyor. Şömine var ve adam da resim yapmayı sevdiği için tablolar yanmaya başlıyor ve evde yangın çıkıyor ve ikisi de vefat ediyor. İkisinin ruhları Windenburg'deki müzede geziyorlar ve onlara soru sorarak bu hikayeyi öğrenebiliyorsunuz. Burada da Lady Mimsy'nin tablosunun yanık detayları olduğunu görebilirsiniz. Yani hikayeye önem vermişler ve buna göre bir tablo oluşturmuşlar. Şöyle şuraya koyalım. Harika oldu, çok yakıştı bence. Bu arada bunu bak buraya doğru koysak ve Lady Mimsy'nin resmini daha böyle ortaya koysak çok daha yakışır. Şimdi ise arkadaşlar kullanabildiğimiz bisikletimizi bulalım. Onu da burada bulacağız galiba. Evet. Bakın bisiklet. Haha. Biraz süreriz. Süper ötesi. Harika. Bakın bisikletimizi de koymuş bulunmaktayız. Bununla birlikte bir dövmemiz ve bir de ayakkabımız var. Onlara da bakacağız. Ama ilk önce Ambrosia topluluğunun haber bültenini okuyacağız. Hayır. Olamaz. Grim Reaper çocukla konuşma. O daha çok genç, olmaz. Bu hafta ölüm çiçeği bir adım uzakta gibi bir şey söylüyor. Yani tak diye alınabilecek gibi diyor. Büyümesini beklerken işte yemek yapma ve gurme cooking yeteneklerinize çalışın. Size yardımcı olacaklar. Ambrosia'yı pişirmeniz gerektiğinde diyor. Yani level yedi ve üstü bir yemek yapmamız gerekiyor. Peki biz level kaçız? Bakalım. Hatırlamıyorum. Ve level altıyız ve bu biraz beni üzdü çünkü level yediyiz diye hava atacaktım. <laughs> Ama olmamışız. altı levelden yedi levele geçip yemek yaptığında sanırım görevlerin hepsini bitirmiş olacağız. Bu kadar yemek yapıyor, bari parti falan versin. Yani bu yemekleri kime dağıtacaksın kızım, evde ye ye bitmez bunlar. Evladım yapabilirsin yemeği, sadece yapmamayı tercih ediyorsun. Ve uyuma zamanı değil yani, görevlerimiz var.
Evet ve yedi level olduk yemek yaparken ve aynı zamanda da yemeği yaptığımız için de görevimizi tamamlamış olduk. Şimdi bizden yeni bir görev istiyor ve bu görevde Gourmet Cooking'de dört level ve üstüyken bir yemek yapmamızı istiyor ki biz Gourmet Cooking'de de ilerliyoruz. Çünkü onda da ilerlemek için bir yemek yapmıştık ve şimdi de bir sushi neden yapmayalım ki diyoruz ve sushi yaptırıyoruz karakterimize. Gece uyumuyorsun, sushi yapıyorsun. Çünkü bu seride senin ihtiyaçlarından çok görevler önemli karakter. Yani güzel kızcağızımız.
Ah.
Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Sadece bakabiliyormuşuz tabloya. Evet, Flirting with Death. Yani ölümle flörtleşme adındaki dördüncü haftanın görevlerini tamamlamış bulunmaktayız. Oo, Grim Reaper diyor ki belki diyor bu araştırmanın sonunda filme falan gideriz, bir şeyler yaparız yani. Wow. Satisfaction puanı almam gerekiyormuş.
Bobby. <laughs> Garsha.
Aspiration'ıma odaklanmalıymışım. Bu da önemli. Ben bunlara çalışırım tabii ki. Gizlice. Arkada. Siz izlemezken. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ödüllerimiz vardı. Ödüllerimizden bir tanesi ayakkabı, diğeri de dövmeydi. Bu nedenden ötürü bu ödülleri tabii ki deneyimleyebilmek adına Create a Sim'e giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ayakkabıyı bulacağız. Fakat burada bir detay var ki ayakkabı kadın karakterler için değil erkek karakterler için geldi. O yüzden feminini kaldırmanız gerekiyor ki ayakkabıyı bulabilirsiniz diye. En başta çıkıyor galiba. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabı bu şekilde. Her rengi mevcut. Tabii çok detaylı ve yakından gösteremiyorum burada ama gerçekten deri detaylı olması, renkleri ve görünüşü çok güzel. Ama erkeklerin kullandığı ayakkabıları kadın karakterlere giydirince ayakları tabii ki çok büyüyor. Ee, bu da biraz bir sıkıntı. Ee, biz bu nedenden ötürü bu ayakkabıyı karakterimize kullanmayalım. Ama, e, bu ayakkabıyı görmüş olalım yani. Güzel bir ayakkabı. Şimdi ise dövmeye bakacağız. Ama bunun için kıyafetini değiştirelim bence. Yani dövmenin gözükeceği bir şey giysin. Evet, böyle olabilir mesela. Şimdi dövmeyi bulacağız. Dövme bulmak için birazcık uğraşmamız gerekecek galiba. Bu. Evet, bulduk. Evet, yeni gelen dövmemiz de arkadaşlar bu şekilde. Grim Reaper'ın çizimi var. Bence çok havalı. Keşke bu dövmenin bir de bu kolda versiyonu olsaydı. İki versiyonu olsaydı güzel olabilirdi. Ama yakışmış güzel yani. Hoş, karakterimize de bence uyan bir dövme oldu. Şimdi karakterimiz böyle giyinirse tabii ki doğal olarak yakışır ama Böyle farklı bir şeyler mi yapsak? Karakterimizin dövmesinin gözükmesi için e, tabii ki kombinini birazcık böyle bence değiştirmeliyiz. Ama bu giydiğinin dışında da ne giyerse ona yakışır ve ona uyar hiç bilmiyorum. Karakterimizin üstüne bunu giydirmeye karar verdim ve bir kolyesi olsun dedim. Çok açık olmasın boyun kısmı diye. Dövmesini de bu şekilde rahatlıkla görebileceğiz artık. Yeni bir bisikletimiz varsa ana oyuna gelen, o zaman bize de düşer onu denemek tabii ki de. Bu nedenden ötürü karakterimiz hemen oturuyor, kaskını takıyor. Çünkü ölmek istemez tabii ki de. Grim Reaper'ı sadece kendi istediğinde çağırabilmek istiyor yani. Öldüğünde gelmesin. Aa, arkasındaki bakın bu işte sepet kısmını tabut şeklinde yapmışlar ve e, böyle kuru kafalı çiçekler var üstünde. Burada da görmüş olduğunuz gibi inek bitkisi var. Onun kafasının tarzında küçük bir versiyonu. Ve işte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Evet arkadaşlar, Reapers Rewards etkinliğinin dördüncü haftasını tamamlamış bulunmaktayız. Bu haftada karakterimiz ile birlikte basit ama güzel görevler yaptık. Grim Reaper'la flörtleştik. Lady Mims'in tablosunu kazandık. Aynı zamanda da güzel bir dövme kazandık. Ve Date Flower'ı, yani ölüm çiçeğini telefondan sipariş ettik ve tak diye tabii ki de inventörümüze geldi. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümü kaçırmamak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Abone değilseniz abone olmak, zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açmak. Ve beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.